Merhaba arkadaşlar. Sorumluluk sınavının tarihi değişti mi? Sorumluluk sınavına sadece 12. sınıflar ve isteyen öğrenciler mi girecek? Bu videomuzda hepsinin cevabını sizlere teker teker anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, video like atmayı, yoruma düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Liselerin tüm sınıf düzeylerinde 22-30 Haziran'da yapılması planlanan sorumluluk sınavları sadece 12. sınıflardan isteyen öğrencilere yönelik uygulanacak. Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Mustafa Safran Twitter hesabından yaptığı sorumluluk sınavına ilişkin açıklama yaptı. Safran, ortaöğretim kurumlarının tüm sınıf düzeylerinde yapılması planlanan sorumluluk sınavları yine aynı tarihler arasında sadece 12. sınıflardan isteyen öğrencilerimize yönelik uygulanacaktır. Diğer sınıflardaki öğrencilerimiz Eylül ayında yapılacak sınavlara katılacak olup herhangi bir hak kaybına uğramayacaktır. Tüm öğrencilerimize başarılar dilerim ifadesini kullandı. Peki bakan yardımcısı burada ne demek istemiş? Burada ne demek istemiş? Şöyle diyor, 22 ila 30 Haziran'da yapılacak olan sorumluluk sınavına 12. sınıflardan sadece isteyen öğrencilere yönelik olacak demiş. Ancak diğer kalan 9. 10. 11. sınıf öğrencileri için de sınav olmayacak dememiş. Sınav olacak ancak Eylül ayında olacak. Eylül ayında olan sınava katılacak diğer sınıftaki öğrenciler. 12. sınıftaki öğrenciler ise 22 ila 30 arasında yapılması planlanan sorumluluk sınavına sadece 12. sınıflardan isteyen öğrencilere yönelik olacak. Tabi isteyen öğrencilere yönelik olacak dedik. Bakın, istemiyorsanız seneye de katılabilirsiniz. Dediğim gibi diğer sınıflar ise Eylül'de bu sorumluluk sınavına katılabilecek. Her sene bir kere girme hakkınız oluyor benim bildiğim kadarıyla. Tabi gene araştırmak isterseniz araştırabilirsiniz. Bu arada bulduğum kaynaklar resmi kaynaklar arkadaşlar, kafamdan uydurmuyorum. Dediğim gibi tarih değişmedi 22 ile 30 Haziran'da, ancak 9. ve 10. 11. sınıfların sınavları Eylül'de alındı. Yani Eylül'de yapılacak. 22 ile 30 Haziran'da sadece 12. sınıflardan isteyen öğrenciler sınava girecek. Duyduğunuz gibi böyle. Bu videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, video like atmayı, yoruma düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.